Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Bugün sizlere güzel bir çorba tarifiyle geldim. Unsuz, kremasız, nişastasız brokoli çorbası yapıyoruz. İlk olarak orta boy bir tencerenin içerisine dibini kapatacak kadar zeytinyağı döktükten sonra bir adet soğanımızı orta irilikte doğruyoruz. Üzerine birazcık da kekik ekledikten sonra karıştırıyoruz. Soğanlar yumuşadıktan sonra içerisine bir küçük brokolimiz vardı. Bunu ben öncelikle parçalara ayırdım ve daha sonra 10 dakika kadar karbonatlı suda beklettim. Sonra tekrardan yıkadım ve tencereye ilave ettim. Ve içerisine 4 su bardağı sıcak su ekliyorum. Yarı limonun suyu, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı da karabiberi ekliyorum ve brokoliler tamamen yumuşayana kadar pişiriyorum. Bu verdiğim 4 su bardağı ölçüsü kıvamı daha böyle yoğun olan bir çorba. Siz daha akışkan isterseniz bunu 5 su bardağı sıcak su yapabilirsiniz. Şöyle size de kıvamını göstermiş olayım. Dilerseniz içerisine et suyu, tavuk suyu da ilave edebilirsiniz. Çorbamız hazır. İşte bu kadar. Hem kalorisi düşük hem de sizi tok tutacak, midenizi de yormayacak hafif bir tarif oldu. Hoşça kalın.